Ah! Bırak lan kendisi yüzsün. Ne oluyor lan ha? Allah. <laughs> Yapabilirsin. Yapma lan çocuğa, yüzme bilmiyor Allah.
Bana ne?
Çok korkuyorum, ay çok korkuyorum. Ne oluyor lan? Dur lan orada.
Üzülmeyin arkadaşlar. Dedektif Todos yakalayacak kötü adamı.
Ah, gelme lan. Ha, ah, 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 kaç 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 kaç.
Bir varmış, bir yokmuş.
Hmm.
Evvel zaman içinde hamsterlar var.
Altişa.
Hı, sağ ol Astro.
Allah'ım. Ye lan şunu ye. Ye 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 ye.
Ha, Kozmo. Sanırım biz hayatı kurtardık. Aha. Ha, anladın sen. Ha.
Video bitti arkadaşlar. Gerçek sesim bu. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.